Arkadaşlar şu an enkaz bölgesindeyim. Gördüğünüz gibi çalışmalar son hız devam ediyor. Ve az önce bayan mıydı? Bir kişinin ambulansa alındığını duydum. Ve yine çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Hava çok soğuk. Elim titriyor birazcık soğuktan. Çalışmalar gece saatlerinde daha bir zor ve yoğun bir şekilde devam ediyor. Vinçler de hazır bekliyor. Gördüğünüz gibi bütün televizyon kanalları, dünya televizyon kanalları da burada. Onlar da çekim yapıyorlar. Bu dünyaya duyuruyorlar bu ülkemizin başına gelen olayları. Arkadaşlar dualarınızı eksik etmeyin lütfen. Elimizden geldiği kadar bizler de bir şeyler yapalım. Şimdilik arkadaşlar bu soğuk şartlara rağmen mücadele bu şekilde devam ediyor. Dua edin arkadaşlar. Başka bir şey diyemiyorum. Lütfen dua edin.